Burada kırmızı beta balığı var, beyaz da beta.
Çocuklar bu güneş sistemi, güneş sistemi, dünya güneşin etrafında dönüyor üç yüz altmış beş gün altı saatte, görüyor musunuz?
Biz pes etmeyiz.
Arkadaş, ufukta bir amaç.
Çocuklar günaydın, hoş geldiniz. İyi misiniz? Biliyorsunuz dün bayramdı. Ne bayramıydı? Cumhuriyet deyince ne aklınıza geliyor? Atatürk. Kuvvetli bir alkış o zaman atamıza. Benim de aklıma Cumhuriyet deyince Mustafa Kemal Atatürk geliyor. İşte eğitim geliyor. Çağdaş bireyler geliyor. Gelecek vadeden çocuklar geliyor. Kadınlar geliyor, özgür kadınlar. Eğitim geliyor, bilim geliyor, kültür, sanat. Bütün bunlar benim aklıma geliyor. Hayata dair iyi şey neyse o aklıma geliyor. Sizin de öyle mi? İyi ki Cumhuriyet var. Atatürk diyor ki çocuklarımız geleceğimizin güvencesi ve bizim yaşama umudumuz. Size çok güveniyoruz. Sizler bizim geleceğimizsiniz.
Sizler ülkemizi daha iyi noktalara getireceksiniz. Sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. İçinde bulunduğumuz Mercan yüzüncü Yıl İklim ve Çevre Bilim Merkezi'ni tam iki yıl önce çocuklarımızın hizmetini açtık. O günden bugüne tam iki yıl içerisinde yüz altmış yedi bin çocuğumuz bur- burayı ziyaret etmiş. Hangi veliyle görüşsem, hangi çocuğa burayı ziyaret eden, hangi çocuğumuza burayla ilgili yorumunu sorsam herkes çok memnun olduğunu söylüyor. Merkez bünyesinde yüz on dokuz interaktif deney düzeneği var. Deney atölyesi. on üç farklı temada. Türkiye'nin en büyük planetoryumu var. yüz yirmi kişilik. Yine gözlem evimiz var. Uzay dürbünümüz. Oradan gökyüzünü izleyebiliyoruz. Bilimsel toplantılar için konferans salonumuz var. Bilim turlarımız oluyor. Günde altı farklı seans, her seansta en fazla yüz yirmi kişi oluyor. Bugüne kadar üç bin yetmiş beş okul burada ağırlandı. Yine robotik kodlama atölyesi var. İlkokul ve ortaokul öğrencilerine yönelik. Haftada bir gün toplam altı saat süren programlarımız oluyor. Yine güneş gözlem etkinliklerimiz oluyor. Farklı mecralarda çocuklarımıza gökyüzünü izletme imkanı buluyoruz. Minik Mucitler Atölyemiz var. Okul öncesi gruplara yönelik gezi ve atölyelerimiz. Bilim bir merak işidir. Araştırma işidir. Bilim adamı araştırmayı sever. Merak eder. Çok meraklıdır. Bu nasıl oluyor? Bunu nasıl böyle yapabilirim? Bu merak olmazsa bilim adamı olmaz. Bu çocuklarımızı bilim adamı olarak yetiştirebiliriz. Dünyada iki yüze yakın ülke var. Türkiye'nin bu ülkelerle rekabet etmesinin yolu bağırmaktan, çağırmaktan, kabadayılık taslamaktan, kahramanlık taslamaktan geçmez. Bilim adamı yetiştireceksiniz. Şair yetiştireceksiniz. Sanatçı yetiştireceksiniz. Dünyaya mal olmuş. İşte o zaman siz bu ülkelerle rekabet edebilirsiniz. Saygın ülke olabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar çalışın. Akşamdan sabaha kadar da çalışın. Eğer bilimde bir adım atamıyorsanız, bir gelişme sağlayamıyorsanız, çağı takip eden, çağın ruhunu bilen bireyler yetiştiremiyorsanız dünyayla rekabet edemezsiniz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Göreve geldiğimiz günden itibaren kadın ve çocukları önemsedik. Kadına, çocuğa ne kadar önem verdiğimizi göstermek için, çok daha etkin çalışmalar yapabilmek için özel bir daire, bir birim oluşturacağız dedik. Ve bunu gerçekleştirdik. Çocuklarımız iyi yetişsinler. Gelecek için umut vaat etsinler. Onların birikimli bireyler olmasına katkı sunmak istiyoruz. Çocuk kampüsleri Mezitli'de, Toroslar'da faaliyete girdi. Silifke'de yeni bir çocuk kampüsü açacağız. Tarsus'ta, Erdemli'de, Anamur'da, Bozyazı'da, bütün ilçelerimizde çocuk kampüslerini bir bir açacağız. Çocuk gelişim merkezleri, kadın ve çocuk atölyeleri, bunların sayısını arttırıyoruz. Yine okul sütü ve kuru yemiş projemiz devam edecek. Otizm Aile Danışma Merkezi, Engelsiz Yaşam Merkezi ve Engelsiz Park, Yeni Doğan Bebek Paketi desteği, El Bebek Gül Bebek desteği. Bu programlarımız devam edecek. Çocuk meclisimiz var. Demokrasiyi çocuk yaştan öğretmemiz gerekiyor. Demokrasi olmayan bir ülkede hukuk da olmuyor, barış da olmuyor, refah da olmuyor. Çocuk meclisimiz öneri olarak yaptığı toplantılar sonucu kente dair bize önemli fikirler, tavsiye niteliğinde fikirler sunuyorlar. Çocuk Meclisi üyelerimize buradan teşekkür ediyorum. Eğitim ve öğretimi destekleme kurslarımız hem Y K S hem L G S. Ayrıca L G S kurslarına devam eden öğrencilerimize biliyorsunuz öğle yemeği de sağlanıyor. Hello Mersin, çocuklarımızın, gençlerimizin yabancı dil öğrenmelerini istiyoruz. Mersin'de her yıl yaklaşık olarak otuz altı bin evladımız ilk öğretime başlıyor. otuz altı bin. Her iki çocuktan birinin ilk çantasını, ilk kırtasiye malzemesini, kalemini, silgisini, açacağını, boyalı kalemini, defterini, resim defterini hepsini de çantasının içine koyarak Mersin Büyükşehir Belediyesi hediye ediyor. Çok beğeni toplayan yeni nesil kütüphanelerimiz. Bunların sayısını da arttıracağız. Her alanda, her konuda çalışmalarımız devam edecek. Çocuklarımızı seviyoruz. Çocuklarımızı önemsiyoruz. Elbette Şehir merkezinde yaşayan çocuklarımızın birçok imkana erişimi çok daha kolay oluyor. Ama siz de takdir edersiniz ki kırsal mahallelerde yaşayan çocuklarımız aynı şansa sahip değil. Onun için onlar buraya gelemiyorsa biz onların ayağına gidiyoruz. Köye gidiyoruz. Şenlikler yapıyoruz. Tiyatro yapıyoruz. Oyun grupları, konserler, eğlenceler çocuklarımız için muazzam etkinlikler oluyor. Ve bunu devam ettireceğiz.
Peki siz bilimi seviyor musunuz? Deney yapmayı seviyor musunuz? Peki bilimin eğlenceli yanını görmeye hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir. Ateşle oynamanın neden tehlikeli olduğunu şimdi daha iyi anladınız mı? Şimdi havanın gücünü kullanacağım. Herkes buraya baksın bakalım. Allah. Şimdi size bilimin gücünü göstereceğim. Bakın. Allah. İki, üç. Vortex.
Dallarımızda değerlerimiz oluşturuyor. Size buraya ayırdık. Bize bir anı bırakabilir misiniz Meral Hanım? Evet. Siz de buyurun.
Bu da Ay da dünyanın etrafında dönüyor. Görüyor musunuz? O da yirmi dokuz günde turunu tamamlıyor. yirmi dokuz günde dönüyor yani. Böyle bastığımız teleskoplarımız var burada. Bu teleskop mesela iki yıllığına gönderiliyor fakat uzayda çok başarılı olduğu için şu anda hala aktif, iki bin on sekiz yılında gönderiliyor. Normalde iki bin yirmi yılında dönmesi gerekirken hala daha aktif olarak göreve devam ediyor.
Sayın Başkanım.
Yaşam alanını mahvediyor. Onu başka bir alana
Bizim balık burada yaşamıyor.
Bekleyin çocuklar.